Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 7 Temmuz 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi biraz olsun güvensiz hissedebilirsiniz. Kişisel sorunlarınızın son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya ihtiyacınız var. İç dünyanızdaki olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeye çalışın. Doğru bildiklerinizi uygulama şansınızın da bir hayli fazla olduğunu unutmamalısınız. Gün içerisinde senden daha deneyimli insanlar ile birlikte çalışma fırsatı elde edebilirsin. Zaman zaman yetersiz kaldığını hissetsen de sana tavsiyem, kendine haksızlık etmeden bu durumu avantajına çevirerek öğrenebildiğin kadar çok şey öğrenmen olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde deneyimini çevresiyle paylaşan insan sen olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal konularda geride çekilme ihtimaliniz var. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmadığınız takdirde her türlü olumsuzluğun da üstesinden gelebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Aktif adımlar atmak istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Daha dengeli olmaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan da kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerinizi ilgilendiren konularda daha garip yaklaşımlar ortaya koyma ihtimaliniz var. Kontrol duygunuzun üst seviyelere çıkmasıyla beraber, olmadık adımlar da atabilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanın her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Karmaşadan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Yeni hedeflerine tüm motivasyonunla yöneleceğin bir gün seni bekliyor. Yola bu şekilde yüksek bir motivasyonla çıkman, başarının kapılarını tek tek açman konusunda sana oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan kendine büyük hedefler koymaktansa, var olan hedeflerini daha küçük adımlara bölerek hareket etmen her başarında moralinin artmasına yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi suçlamaktan kaçınmalısınız. Daha sakin ve mantıklı adımlar atmanın önemli olabileceğini unutmamalısınız. Dengeli olduğunuz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmadığınız takdirde her türlü olumsuzlukla karşılaşabilirsiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışında harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Daha dengeli olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel problemlerinizi ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atın. Tersliklerin üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Doğru olduğuna inandıklarınızın peşinden gidebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Kendini çevrendeki insanlarla kıyasladığını fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Fakat bunu sürekli yapıyor olman, sürekli bir endişe halinde olmana neden oluyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar rekabetçi olmanın sana katkıları oldukça büyük olsa da, kendine biraz izin verip bu mücadele halinden uzaklaşman olacaktır. Aksi takdirde ilişkilerini yıpratman mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, problemlerin son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabildiğiniz zaman kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok da uzağınızda değil. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Harcamalar konusunda daha temkinli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Abartıdan kaçının. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeli ve dengeleri tamamen lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz takdirde üstesinden gelebileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Geçmişinden bugüne kadar taşıdığın alışkanlıkların ve geleneklerinden bir bir kurtulacağın bir gün seni bekliyor. Her ne kadar bu alışkanlıklarının seni tanımlayan şeyler olduğunu düşünüyor olsan da, kendini biraz olsun özgürleştirdikten sonra ne kadar rahatlayacağını sen de fark edeceksin. Öte yandan günün sonlarına doğru alacağın keyifsiz bir haber geçmişte verdiğin kararları sorgulamana neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi ifade ediş tarzınızın değişiklik gösterme ihtimali var. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışacaksınız. Genel olarak daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Hata yapmaktan kaçınmanın yollarını aramanız gerekiyor. Dengeleri lehinize çevirmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki dengeyi koruyamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda daha mantıklı davranmaya çalışmalı ve amaçlarınızı da ona göre belirlemeye çalışmalısınız. Kendinizi her açıdan daha güçlü ve iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Tepkilerinizi doğru anlamda belli edebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Her ne kadar kendine ayırdığın bir gün olsa da gün içerisinde çevrendeki insanların yardımına ihtiyacı olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, yardım çağrılarını cevapsız bırakmaman yönünde olacaktır. Bu sayede ilişkilerini geliştirebilir ve her şeyden önemlisi sevdiğin insanlar zor durumdayken onların yanında olabilirsin. Emin ol, senin için ne kadar yorucu olursa olsun günün sonunda vicdanın rahat bir şekilde başını yastığa koyabileceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken zorluklar yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle aranızı iyi tutmaya çalışmalısınız. Sınırların bilincinde olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da aklınızda bulundurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda bazı sorunlar gündeme gelebilir. Rahat hareket etmek için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Genel olarak daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabilecek olmanız da önemli. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Uzun süredir hayatında olan insanların gerçek yüzlerini öğreneceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle onlardan hiç beklemediğin davranışları sergilemeleri, bir anda sahip olduğun arkadaşlıklardan soğumana neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, arana mesafe koyman olacaktır. Aksi takdirde sürekli yaşananları düşünüp bu durumu kendine dert edebilirsin. Öte yandan son zamanlarda edindiğin yeni alışkanlıklarının bir takıntıya dönüşmediğine emin olman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, harekete geçmek için doğru zamanı beklemelisiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız da gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru adımlar atmaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel isteklerinizin karşılık bulmasını arzu edeceksiniz. İçsel olarak çatışma yaşanmakta ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Rahat hareket etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Kontrol sizde olduğu takdirde kendinizi daha da iyi hissetmeye başlayacaksınız. Düşünceli yönünün fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle çevrendeki insanların karşılaştığı zorluklar karşısında sergileyeceğin anlayışlı ve çözüm odaklı tavır sayesinde ilişkilerini fazlasıyla geliştirebilirsin. Fakat bu tavrını da bir alışkanlık haline getirmemeni dikkatle tavsiye ederim. Özellikle kendi hayatın ile ilgili sorunlara sahip olduğun zamanlarda başkalarının dertlerine koşmamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha kontrollü olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali olduğunu da unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacaksınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her türlü sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal hayatınıza ayak uydurmak isteyecek ve genel olarak günü dışarıda, değer verdiğiniz insanlarla geçirmek isteyeceksiniz. İç dünyanızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hayata pozitif ve neşe dolu bir pencereden bakacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle çevrene yaydığın enerji sayesinde karşı taraflardan da pozitif bir tavır görebilirsin. Mutluluk ve enerji bulaşıcıdır. Fakat akşam saatlerine doğru mutluluğunu kıskanan insanlarla karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem, kimsenin enerjini yok etmesine izin vermemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak isteyecek ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışacaksınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Doğru ve gerekli şeyler için harcama yaptığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kafanızın içindeki planları gerçekleştirme konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Beklenmedik olumsuzluklarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurmaya devam etmeniz gerekmekte. Özgür ruhunun son derece baskın olacağı bir gün seni bekliyor. Bu nedenle gün içerisinde hiç keşfetmediğin yerlere ufak seyahatler düzenleyebilir, daha önce deneyimlemediğin şeyleri öğrenmek isteyebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendini kısıtlamaman olacaktır. Öte yandan bu durum, yaratıcılığını fazlasıyla arttıracak gibi duruyor. Fakat günün sonlarına doğru gündelik problemlerle uğraşman gerekebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kişisel olarak ön planda olma arzunuz var ve bu da birlikte olduğunuz kişiyle zaman zaman tartışma içerisine girmenize neden olabilir. Terslikleri gözünüzde büyütmediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yalnız hareket etmek isteyebilirsiniz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmanız gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek pürüzler gündeme gelebilir. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmakta zorluk yaşamayacaksınız. Her şeyin genel olarak istediğiniz gibi olma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan da kaçınmalısınız. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Bugün, özellikle sosyal mecralarda hayatın içerisinden olaylara karşı sert tepkiler verebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, fazla kırıcı bir dil seçmemen olacaktır. Aksi takdirde hiç olmadık meselelerden başına iş alabilirsin. Öte yandan akşam saatlerine doğru yakın geçmişte girdiğin bir sınavın sonuçları açıklanabilir. Her ne kadar başarılı sayılabilecek bir sonuç almış olsan, bunun senin için yeterli olmadığı gün gibi ortada. Sıkı çalışmaya devam etmelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi oldukça tutkulu ve heyecanlı hissetmeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinize verecek olduğunuz değerin de üst seviyelere çıkma ihtimali var. Her türlü sorunun ve sıkıntının ortadan kalkma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha net ifade etme şansınız var. Etkin adımlar atabilecek olmanız da sizin açınızdan oldukça önemli. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmakta zorlanmayacağınız bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ikili ilişkilerden yana ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Kendinizi kişisel olarak baskı altında hissetmeye başlıyorsunuz. Etrafınızda olan biten her ne varsa, onun kontrolünü de elinizde bulundurmaya çalışın. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bugünden doğru anlamda yararlanabilirseniz, yüzünüz gülmeye başlayacaktır. Kendi değerini başkalarının görüşleriyle belirlemekten vazgeçmen gerekiyor. Özellikle son günlerde girdiğin iletişimlerde sürekli içten içe kendini karşı taraflar ile kıyasladığını fark edebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendi değerini tekrar keşfetmeye çalışman olacaktır. Bu sayede kendine haksızlık etmekten vazgeçebilir ve kendine tekrar önem vermeye başlayabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız sürece kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, belirsizliklerden olabildiğince uzak durmaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Her türlü sorunun ve sıkıntının da geride kalma ihtimali var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Atmak istediğiniz adımları atmanızın da çok zor olmayacağı bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamınızla ilgili konularda belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelmek isteyeceksiniz. Kendi açınızdan doğru olana yönelme arzunuz var. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da içinden çıkmakta zorluk yaşamayacaksınız. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Gün içerisinde karşılaştığın zorluklar ile tek başına başa çıkamadığını hissediyor olabilirsin. Fakat bu gibi anlarda her ne kadar çevrendeki insanların desteğine ihtiyaç duysan da onların da kişisel sorumlulukları olduğunu unutmaman gerekiyor. Bu nedenle sana tavsiyem, sorunlarınla yüzleşmen olacaktır. Hem bu sayede karşılaştığın zorlukları aşmaya çalışırken yeni donanımlar kazanabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. Her şeyin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve gözünüzü başarıya dikmelisiniz. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmenin yollarını aramalısınız. Sorumluluklarınızın farkına varmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Sıkıntıların tamamen çözüme kavuşması için yeni çıkar yolları bulmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.